Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Turan Ustam merhabalar.
Merhaba hocam.
Turan Ustam Antalya'dan geldi. Öyle değil mi? <laughs> Eğitimden. Şimdi Honda Spacy'nin motor bloğunu dağıttık. <laughs> Şurada gördüğünüz gibi Space'i. Turan Usta, şimdi motorda çok ciddi bir problem var. O problemi arkadaşlara göstermek istiyorum ben. Sen şimdi gösteriyorsun. Blok çatlamış motorda arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakar mısınız?
Bir de alttan gösterelim.
Bir de alttan göster abi. Şöyle. Şuradan bakan şeye. Şimdi paketçi arkadaşlar motoru çok sert kullanıyorlar. Ve Spacy'nin altını vurmuşlar. Bloğu çatlatmışlar. Şimdi Turan Ustam buna ne işlem yapacağımızı açıklayalım. Sen açıkla istiyorsan.
Hocam şimdi bu kaynak yapılacak. Önce ısıtıp düzelteceğiz.
Hı hı.
Sonra kaynak yapacağız içten dıştan.
Evet.
Değiştirebilirdik. Paket motoru olduğu için çok acil istediler.
Evet.
Mecbur kaynak yapacağız. Çünkü bundan motor numarası falan var.
O şimdi onları açıklayalım arkadaşlar. Şimdi biz normalde atıyorum şu parçayı zaten blok yani bu. Bu parçayı değiştireceğiz ama o zaman şimdi motor numarası da değişiyor.
Evet.
Değişmek zorunda. O zaman gidecekler işte faturalı bir motor bulmamız lazım. Honda'dan falan bulacağız işte Honda. O da sonra bir daha vizeye girecek. Ruhsata işlenecek o motor değişti falan diye.
Evet. Çok uzun vadesi olacak yani.
Çok uzun vadeli ve masraflı bir şey.
Aynen.
Ama biz bunu işte alüminyum kaynakla tamir edeceğiz. Peki eskisi kadar sağlam olacak mı sence?
Bence eskiden daha sağlam olur çünkü içten dıştan kaynak yapacağız.
Hı hı.
Zaten kalın yapılıyor o.
Evet, etli yaptıracağız onu zaten bayağı bir.
Aynen. Biz şu ana kadar yapılan kaynağı hiç kırıldığını görmedik. Çünkü başka yerden kırılıyor o zaman. Gene oradan kırılmaz yani.
Hı hı. Gene oradan kırılmaz diyorsun.
Çünkü dıştan içten bu kadar kalın oluyor. Yani bildiğin lama gibi koyuyorsun oraya.
Evet. Aynen. Yani bunu gene minimum, bir de işin başka bir tarafını anlatayım arkadaşlar size. Turan Usta da şahit. Şimdi bunu yapan firma bizim dostumuz. İzmir'de ünlü bir firma bu. Şimdi onlar bizi aradılar. Bir başka motorcuya gidiyor. Ne diyorlar? Piston, sekman vesaire bir sürü krank, dünya 3000 lira yakın bir masraf çıkartmışlar. Öyle değil mi Turan Usta?
Evet.
Sadece parça fiyatı demişler bunlar filan. Halbuki motorun krankında, pistonunda biz kontrol ettik, hiçbir şey yok. Sadece blok çatlak. Bu blok çatlak olduğu için de şimdi şurada varyatör dönüyor ya. Burada bir eşitsizlik yaratmış. Orada ister istemez krank böyle yani yamuk dönüyormuş gibi bir hissiyat uyandırıyor.
Aynen.
Biz sonra söktük. Dedik bunun krankında, pistonunda dedik hiçbir şey yok. Sadece blok dedik kaynaklanacak yani. Başka bir şey yok. Bakın gösterelim. Şimdi bu buradan gönyesi kayınca ister istemez burada değil mi?
Aynen.
Varyatörlerin çalışma mantığını işte engelliyor.
Yani şimdi şöyle marş motoru buraya bağlı.
Hı hı.
Şuraya.
Bir saniye Turan Usta. Şöyle bir netleyelim.
Evet.
Marş motoru buraya bağlı. Marşa bastığı zaman krankı döndürüyor.
Hı hı.
Bu krankı döndürdüğü zaman şu debriyaj kapağı var şu.
Evet.
Bu debriyaj kapağı bunun üstünde bu kırıldığı için kasma yapıyordu o.
Hı hı.
Marş motoru takılı kalıyordu.
Ve
Motorla beraber dönüyordu.
dişli de kapağı takılıyor tabii ister istemez.
Aynen, aynen. Ondan sonra kasıntı yaptığı için götürmüşler. Adam demiş krank mrank değişecek. Yok bilmem <laughs> şu bu değişecek.
Evet. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Abi yanlış anlama yani biz de tam şey yapıyoruz ama ben bu motosiklet tamircilerinden vallahi billahi nefret ettim ya. Yemin ediyorum bak vallahi billahi nefret ettim. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? O kadar böyle bugün de arkadaşlara da anlattım. O kadar böyle düzenbazlık yapılmaya böyle müsait bir meslek ki bu. Yani biraz Allah korkusu yoksa gözünüzü karartmışsanız öyle değil mi abi?
Aynen.
Şimdi adama geliyorsun krank bak hiç krankında hiçbir şey olmayan bir motor diyorsun krank aldırtıyorsun. Aldım diyor ki almayacak aslında. Bizim yaptığımız işlemi yapacak. Değil mi Turan Usta?
Aynen.
Piston diyormuş, silindir demiş, işte sekman demiş, cart demiş, cürt demiş.
Yok onları yapsa da olmazdı ki.
Gene olma yani zaten blok kırık yani blok kırılmış yani.
Gene olacaktı. Bu kap. Aynen.
Kapağı değiştirsen bu blok kırık blokla ne yapacaksın?
Aynen.
Öyle değil mi? Ama işte alacak onu kaynaklayacak. Ondan sonra verecek. Tamam sana baştan A'dan Z'ye motor yaptım yani.
Ya bunu böyle
Nasıl insanlar bunlar ya?
aynen gene olmazdı ki.
Vallahi billahi nasıl maymun bak sana bir söyleyeyim mi? Para için kendini maymun etmişler ya. Vallahi billahi para için kendini maymun etmiş. Tamam bir işin hakkı neyse alırsın. Bak biz şu anda öyle yapıyoruz. Biz söktük değil mi Turan Usta?
Aynen.
Baktık dedik arkadaş bak bunun bu kadar masrafı var. Böyle bu şekilde çözülecek bu motor. Pistonda, sekmanda, krankında herhangi bir sorun yok dedik. Tamam dedi adamlar.
Yani gözünü önünde açtık.
Kabul ettiler. Ha, gözün önünde açtık ve videosunu çekiyor zaten ne yaptığımızla alakalı.
Dedik bak. Aynen dedik bak burası çatlamış. Hepsini de açıkladık. Buradan kastığı için bu şekilde.
Evet adam da anladı zaten neyin ne olduğunu.
Aynen.
Ondan sonra olay bitecek yani. Bu olay bulur. Ben anlamıyorum. İşte ne biliyor musun? Hep böyle ondan sonra işte millet motorcu da motorcuya kazık atıyor. Tamirci motorcuya kazık atıyor. Yani herkes birbirine kazık atar bir devire geldik ya. Öyle değil mi Turan Ustam? Yani valla insan şimdi bilmiyorum da ben hep söylüyorum 43 yaşına gelmişim.
Vallahi.
Bu saatten sonra katakulli şu yöntemi katakulli kazandığım parayı ben çoluğuma çocuğuma nasıl yedireyim ya?
Vallahi aynen.
Öyle değil mi abi? Yani biraz da vicdan hakkı neyse onu al geç ya. Bak bugün bir tane Haysun GV250 geldi. Öyle değil mi?
Aynen.
Ne onun adı? Beyin gibi duruyordu aslında. Sonradan biz çözdük. Bir tane röle arızası var aslında. Röle arızalandığı için de benzin pompasını çalıştırmıyor aslında. O röleye gittik tamir ettik hatta. Hatta şimdi bizim elimizde sıfır var. Diğer atölyedeydi o. Bugün gidemedik, işimiz yoğundu. Biz röleyi tamir ettik. Dedik ki çocuğa bak gene şey yapmasan Yani bu şekilde kullan gelecek. Bir şey olmaz ama biz de gene röleyi sıfırlayalım, değiştirelim. Ben şimdi istesem ondan senin beynini değiştirin de beynine baktık sen kendin göre 1600 lira beyin. Anladın mı?
Aynen.
Ki stokta yok. Şimdi ben ona desem beynini değiştirdim, şunu değiştirdim, 2000 lira parasını alırdım yani. Öyle mi? Ama biz sadece bir tane rölesini değiştirdik.
Ne gerek var?
Adam nasıl sevindi gördün değil mi? Yani ne kadar temiz bir çocuk. Çok da düzgün bir arkadaş.
Aynen öyle.
Böyle düzgün insanın işini yapmak da çok hoşuma gidiyor benim Turan Usta. Bazen çakal çukal takımı geliyor ya buraya. Nefret ya. Onlardan nefret ediyorum yani.
Boş yapmak istemiyorum ya.
Böyle her şey böyle biliyor havasında geliyor ediyor sanki biz şey yapıyoruz. Olay bu. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen bu tamir ve bakım alanında böyle güvendiğiniz insanlar, ustalar olsun. Bizden mesela çok şey istiyorlar Turan Ustam. Şu İstanbul'da bir şube açsanız falan ama şu an gündemde araştırdık ama şu an gündemde yok. Çünkü Turan Usta'dan bir tane daha kopyalamamız lazım. <laughs> Gerçekten Turan Usta işini çok ehli bir adam yani. Çok farklı şeyi var. Özellikle elektrik olayını da çok çözmüş bir insan. Tek geçerim ya Turan Usta'yı. Onun üstüne usta tanımam yani. Ha, vardır işini yapar, onunla eşdeğer çok usta vardır. Şimdi öyle usta tanımam diye hani ukalalık yapmayayım ama gerçekten bu işe yıllarını vermiş, emeğini vermiş, dürüst çalışan çok nadir insanlardan bir tanesi diyeyim yani size. Şimdi ne yapıyorsun? Şeyleri çıkartıyorsun.
Contayı şey yapıyorum. Yarın tam düzgün olsun diye.
Contaları. Evet. Onları yapacağız.
Kaynakçıya götürecek.
Yarına yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir de hani sıkıştırıyorlar tabii. Perşembe günü, cuma günü yokuz. Hatta cumartesi de İstanbul'dayız. Biz bir yanlış yaptık arkadaşlar uçak bileti olayında. Size de uyarayım şimdiden. Şimdi biz 12.40 uçağına bilet almıştık. Cuma günü 12.40 diye geçiyor normalde. Ama Cuma günü 12.40 uçağı aslında Perşembe akşamı. Hani Perşembe artık yeni güne geçtiği için yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece 12.40'da kalkıyormuş. Biz tabii Cuma günü sabah 7.55 uçağla gelecektik. Çekim yapacaktık. Cuma akşamı da döneceği planlıyoruz. Halbuki Perşembe günü kalkıyormuş. Biletlerimiz yandı. Yaktık yani orada gitti. 300 kat paramız gitti orada. Sonradan dedik ya hazır gelmişken bir gün daha kalalım bari. İşte Perşembe günü geleceğiz. Cumartesi de akşam döneceğiz. Yani uçaklarda ona dikkat edin. 12.40 uçağına bilet alıyorsanız arkadaşlar atıyorum mesela Cuma günü o Perşembe akşamı 12.40'da kalkıyor. Onu şimdiden söyleyeyim, o hatayı yapmayın. Biz de hani bir musibet bin nasihatinde derler gerçi ama hani başımıza geldikten sonra anladık. O da enteresan bir şey. Perşembe günü motosiklet fuarındayız. İnşallah çekimlerimizi yapacağız Turan Ustam, değil mi? Şey çok fazla yapılmış. Zontes çok fazla isteniyor. İşte CF motorunun yeni modelleri. Bu RX3 çok daha fazla. Ben yorumlarını şimdi hepsini arkadaşlar listesinde yaptım. Hani hiçbir takipçimi de atlamak istemiyorum orada. Onların istediği motorları ne yapacağız? Takipçilerimizin istediği motorları çekmeye çalışacağız.
İşte şarj edecek bilmiyorum. İşte onların bir şeyini yapıyoruz. Power bank'ler falan ayarlayacağız falan. İnşallah fuarda bir şey vardır. Hızlı şarj falan. Şarj edeceğimiz bir yer vardır illa herhalde. Kocaman fuar.
Yoktu geçen sene ama.
Yok muydu?
<laughs> Yok, geçen sene.
Geçen sene yoksa ayva yedik yani. Neyse bir şekilde ayarlayacağız yani o da. Evet Turan Ustam. Görüşmek üzere diyelim o zaman. Hadi.
Görüşürüz.
Sağ olasın.